ufuklara zafer ve barış taşırız. Mavi vatanda fırtına gibi esen cesaretimizle yol alırız. Biz kadınlar gökyüzüne milletin onurunu taşırız. uçuş rotalarını hassasiyetle çizer, gökyüzünün kartallarına yol gösteririz. Ellerimizde hayatın sıcaklığıyla yaralılara can buluruz. İnancın zirvesine tırmanan milletimizin iradesine güç katan savaşçılarız. mesaj çeker, mazluma nefes oluruz. Kadın, zaferi yürüyen bir ulusun en gür sesidir. Motor ya, ateş! Düşmanı korkutan bakışlarımızla engel tanımayız. Tarihimizden aldığımız ilhamla vatan topraklarına kök salan korkusuz çınarlarız. Her limanda vatanın karargahı, her dalgada da milletin savunmasıyız. Teliye ruh veren gücümüzle savunma sanayimizi geleceğe taşıyoruz. Malmak'ın kalbi! Çelikleşen kararlılığın simgesi! Her uçuş kadar sol. Dağlar kadar dimdik.